Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hakkımda merak ettiğiniz sorular oluşturduk daha doğrusu. Bunları cevaplamak için buradayım. Dilerseniz sorulara geçelim. İlk sorumuz.
İlk sorumuzu soruyorum. Kimsin? Ne yaparsın? Ya da insanların sizin, yani senin hakkında neler bilmeli?
Bilmesi gerekenler. Arkadaşlar ben 2002 doğumluyum. 18 yaşını doldurdum. 19'a gireceğim bu Mart ayında. 25 Mart 2002 doğumluyum. Küçüğüm diyemem çünkü <laughs> neyse. Siz de fark etmişsinizdir. Koç burcuyum arkadaşlar. Voleybolcuydum. Bıraktım. Voleybolla oynamayı bıraktım. Branşım falan vardı işte. Lisans falan verdiler.
Kısa kısa alalım cevapları.
Onun dışında fobilerim karanlığı pek sevmiyorum.
Ne yaparsın?
Tek başıma kalmayı sevmiyorum. Hayvan olarak yılanla fareyi sevmiyorum arkadaşlar. Katiyen nefret ediyorum kendilerinden. Hobilerim ise işte voleybol. Özellikle kitap okumak ve Kore dizileri izlemeye bayılırım. Evet, diğer soruya geçelim.
Peki günlük evde ne yapıyorsun? Hani gününü ne yaparak geçiriyorsun?
Günümü ne yaparak geçiriyorum? Mezunum arkadaşlar ben. Üniversiteye hazırlanıyorum. Günümü genellikle derslerle, çalışma ortamlarıyla geçiriyorum. Ya da atıyorum YouTube'la ilgileniyorum özellikle. İşte nasıl ilerleyebilirim diye. O şekilde günüm geçiyor. Evet, diğer soruyu alalım.
İnsanlar senin hakkında ne bilmeli? Hani onu bize bir açıklayabilir misin?
İnsanlar benim hakkımda ne bilmeli?
Aynen. Hani özel şeylerin var mesela ya da arkadaşların bildiği şeyler var. Hani ne bilmeli? Bize onu açıklayabilir misin?
İnsanlar benim hakkımda bence yoruma falan bıraksınlar bu soruyu. Ne bilmek istiyorsanız bana sorun. Soru olarak yazın yoruma. Ona göre ben de size cevaplayayım. Yoksa bu soruyu cevaplayamam. O yüzden siz sorun, ona göre cevaplayayım.
Peki diğer sorumuza geçiyoruz. Herhangi bir konuda yeni bir fikrin var mı?
YouTube konusunda var işte. YouTube konusunda içerik, vlog, video. O şekilde nasıl fikrim olabilir, ne yapabilirim? Bu videoları fikir yürüterek yapıyorum zaten. Bu da o şekilde oluyor.
Peki diğer soruya geçiyoruz. Herhangi birine yönelik bir meydan okuma var mı? Yani birine meydan okuyor musun?
Ben kimseye meydan okumuyorum arkadaşlar. Herkes kendi halinde olsun. Kimse kimseye sataşmasın, ne gerek var böyle şeylere. Herkes kendi ilgi alanında ilgilensin yani bu konularda. Bir şey diyemiyorum.
Diğer soruya geçiyoruz. Cep telefonunda hangi uygulamaları kullanıyorsun ve neden kullanıyorsun? Bunu bize açıklayabilir misin?
Oho, bende çok uygulama var. <laughs> Arkadaşlar ilk başta Twitter'ı kullanıyorum. Çünkü Twitter insanın içine döken bir uygulama. Yani ne istiyorsan paylaşabilirsin. Hiçbir şekilde kullanmayanlar için öneriyorum. Cidden hani sıkılmazsınız. Takipçiniz de yükseliyor. Kolay kolay hani nasıl yükseliyor falan demeyin. Her şekilde yükseliyor. Beğenirseniz falan insanları sizin bir takipçileriniz falan yükseliyor.
Bunu bu yüzden kullanıyorum yani kafa dağıtma amaçlı. Instagram'ı ne için kullanıyorum? Sosyal arkadaş çevrem için kullanıyorum. Kendim vakit geçirme amaçlı kullanıyorum. Zaten WhatsApp'ı da biliyorsunuz ne için kullandığımı. <laughs> Yani herkes kullanıyor, onu kullanmayan yoktur diye düşünüyorum. Snapchat'i bir ara kullanıyordum. Artık onu da kullanmıyorum. Çok efekt yükü olduğu için kullanmayı tercih etmiyorum artık. Geçen sene özellikle kullanıyordum. Şimdi artık kullanmıyorum, bıraktım. Başka hangi uygulamayı kullanıyorsun Sena derseniz.
Ya şimdilik bu kadar. Hani en çok sık kullandığın bunlar, değil mi?
Aynen şimdilik bu kadar ya. Evet en sık kullandığım bunlar.
Diğer soruya geçelim o zaman. En sevdiğin şarkılar nelerdir?
Arkadaşlar ben hep yabancı şarkı dinliyorum ama şimdi aklımda tutamıyorum ya. En sık dinlediğin şarkılar nelerdir? Ben kafamda tutmuyorum şarkıları. Sık sık dinlediğim şarkı da yok. O an kafamda ne istiyorsa o şarkıyı açıp yani o anki ruh halime bağlı oluyor. Öyle bir şeyim yok. Pek yok yani.
Peki diğer sorumuza geçiyoruz. İlgilendiğin bir spor dalı var mı?
Söylemiştim bunu size eğer aklınızda kaldıysa. Voleybolla ilgileniyorum. İlgileniyordum. Bırakmak zorunda kaldım. Okul falan derken kalıyor yani voleybol. Belki ileriki zamanlarda yine yani yapabilirim herhalde. Belki.
Diğer sorumuza geçelim. Herhangi bir koleksiyona sahip misin? Yani bir sahipliğin var mı koleksiyonla ilgili?
Küpe koleksiyonu yapıyordum ama çoğunu kaybettim. Küpe koleksiyonu yapıyordum evet. Başka bir koleksiyon yapmıyorum. Öyle bir koleksiyon bağımlısı bir insan değilim. Takıntım yok o konuda.
Diğer soruya geçelim.
Evet.
En sevdiğin film, dizi.
Kore dizilerine aşırı bayılıyorum. Ve World diye bir Kore dizisi var. Tavsiye ediyorum. İzleyin. Ondan sonracığıma. Ya çok var arkadaşlar ya. Cidden aşırı fazla. Kore dizilerinin bağımlısıyım. Anlatamam. Türk dizilerini de seviyorum ama Kore dizileri bir numara benim için. Evet.
Peki, çok sevilen bir videon var mı? Hani sevdiğin, çok üstünde durduğun.
Benim mi videom?
Aynen, sana ait bir videon.
Çektiğim video.
Yani çok sevdiğin, çok izlenen bir videon.
Evet, YouTube'da.
İşte hangisi? Onu bize açıklar mısın?
Pasta videom. En çok o izlenmiş <laughs> arkadaşlar. Kendimden çok fazla videom izlenmiş. <laughs> Eğer yine isterseniz tatlı videoları falan yaparım. Merak etmeyin. O arada 2 tane 3 tane tıkıştırıyorum oraya. Sıkışıyor.
Diğer sorumuza geçiyoruz. Yaşadığın şehir hakkında bir bilgin var mı? Hani bize bir bilgi verebilir misin?
Tabii ben 19 yıldır bu şehirde yaşıyorum.
Hani en sevdiğin yer, çekici bir yeri var mı? Havalı, hoş duran.
<sighs> Çekici bir yeri var mı? Ya zaten Park 23 öyle çok da uzak yani çok da uzun bir yıl olmasa da yeni sayılıyor. En büyük alışveriş merkezi orası. Yani İnşallah Covid bittikten sonra onda videosunu size ayrıyeten çekeceğim.
Harput falan var mesela.
Harput var, evet. Harput'u seviyorum. Yani piknik alanları falan güzel oraların. Tabii gidilecek çok yer var. Hazar Baba var. Her türlü yer var. Sivrice'si var. Çok güzel yerleri var. Gelip gezmenizi, görmenizi tavsiye ederim.
Diğer sorumuza geçelim. Maddi veya manevi değeri bulunan bir eşyan var mı?
Çok var. <laughs> Çok var. Kar kürem var. Ondan sonra kulaklığım falan var. Hediye çoğu. Hediyeler benim için hep yani maddi olmasa bile manevi değerleri çok. Yani alanlara çok teşekkür ediyorum burada.
Peki, diğer sorumuza geçiyoruz.
<laughs>
Eğlenmek için ne yaparsın?
Eğlenmek için ne yaparım? Müzik açarım. Giderim dışarıya arkadaşlarla takılırım kafelerde, gezerim, tozarım. Bu benim eğlence tarzım bu. Yani
Diğer sorumuza geçelim o zaman. Herhangi bir konuda ciddi bir bilgiye sahip misin? Ciddi bir konu hakkında bilgiye sahip misin? Birazcık zor sorular <laughs> geliyor ama yani cevaplamanı.
bunu siz cevaplayın. <laughs> Benim yerime siz cevaplayın bunu. Yok yani ders hakkında deseniz olur ama onun dışında ciddi bir konu hakkında bilgim yok. Olsa da zaten gizli olur. O yüzden söyleyemem burada. Evet, devam edelim.
Peki, neden YouTube'dasın? <laughs> Bunu bize açıklar mısın?
<laughs> Çok güzel bir soru. Neden YouTube'dayım? Bunu da size <laughs> söylüyorum hemen. Ben bunu 2 ay önce, evet, 2 ay önce giriş yaptım. Çok tereddüt ettim. Acaba yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye. Çok zorlandım. Öyle böyle değil. <laughs> Neyse. Yani cidden aşırı zorlandım. Düşünüyorum ya, bazen komik geliyor ama yok ya, iyi ki de girmişim diye düşünüyorum. İleriki zamanda da inşallah bu yani yaptıklarımın kıymetini falan anlarsınız gibi böyle <laughs> düşünüyorum.
Tamam.
Öyle yani. O şekilde oldu.
Diğer sorumuza geçelim.
Devamı da gelecek.
Diğer sorumuza geçiyoruz.
Evet, geçelim. Çok heyecanlıyım.
Hayatın bir anlamı var mı?
Hayatın bir anlamı tabii ki var. Aslında önceden yoktu.
Tamam, bize söyle. <laughs>
<laughs> Şu an okul olduğu için benim için, yani gelecek olduğu için, gelecek kaygısı olduğu için bir anlamı oluyor. Ama bazen düşünüyorum her şey boş gibi düşünüyorum ama hayatın bir anlamı var ya arkadaşlar. Anlamı olmazsa zaten niye yaşıyoruz ki? Yani bu zamana kadar yaşıyoruz, bari dolu dolu yaşayalım. Öyle gidelim. <laughs> Neyse, devam edelim.
Diğer soruya geçiyoruz.
Evet.
İlgini çeken bir şey ya da ilgi duyduğun bir şey var mı?
İlgi duyduğum bir şey. Valla mağazaları seviyorum. Yani alışveriş yapmayı seviyorum.
Ya da ilgini çeken.
Ama depresyonu o şekilde atmayı ya da sıkıntımı o şekilde atmayı sevmem. Sadece yani mağazalarda falan vaktimi alışveriş merkezlerinde geçirmeyi falan severim. Hoşuma gidiyor yani. Evet. Başka soruya geçelim.
Peki insanlar hakkında ne düşünüyorsun? <laughs> Hani YouTube'a başlayan insanlar. Hani değişik değişik videolar çekiyorlar.
Umarım 4000 saat falan <laughs> geçersiniz arkadaşlar. Yani çok zor. Cidden YouTuber olmak aşırı zor bir şey. Ama azim gerekiyor. Eğer ben yaparım diyorsanız cidden yaparsınız. Ben de yapacağım inşallah.
Peki evcil hayvan besliyor musun? Ya da sevdiğin bir hayvan var mı?
Beslemeyi çok isterdim. Kuş besliyorum evde şu an. Ama kedi falan beslemeyi çok isterdim. Bir ara köpek falan besledim ama çok kısa sürdü o. Kedi falan beslemeyi çok istiyorum ama aileyle beraber yaşadığım için kendi evim ayrı olsa illaki bir kedi, bir arkadaş edinmek isterim.
Peki dünyanın diyorum. Hani Elazığ falan demiyorum.
Bu ne biçim sorular ya? <laughs> Evet.
<laughs> Dünyanın her noktasında yani senin ilgini çekebilecek bir efsane mutlaka vardır. Hani dünyanın her noktasında. Hani bunu tam ben dile getiremiyorum. Yani dünyanın her noktasında ilgini çekebilecek bir efsane var mı?
Soruyu cevaplar mısınız? <laughs> Dıt, pas geçiyorum, ben bunu cevaplayamam.
Nasıl cevaplayamazsın?
Cidden bu sorunun cevabını bulamam yani. İlla ki ben bunu oturup bir düşüneyim. Kafada bir tartayım ondan sonra, yoksa cevaplayamam.
Peki insanlar sosyal medyayı kullanıyor değil mi? Peki bunu kullanırken de çok hoşlanıyorlar.
Oo, kullanmıyorum. Bayılıyorlar.
Peki <laughs> bunları eleştirilmesinde hani eleştirebilir misin?
<laughs> Şimdi kendimle uğraşıyorum soruya cevaplarken.
Hani bazıları iyi yönde kullanıyor, bazıları kötü yönde kullanıyor.
Kötü yönde kullanmayın arkadaşlar sosyal medyaları.
Hani sen şu an bu videoyu senin için yaptık ya, hani kendi duygularını kafanda oluştur. Onları bize söyle.
Sosyal medya hakkında yorum mu yapmamı istiyorsun?
Aynen.
Arkadaşlar bazen sosyal medya o kadar cılkını çıkartıyor ki. Yani eski zamana bakıyorum bir de şimdiki zamana bakıyorum. Keşke geçmiş olsaydı bu sosyal medya açılmasaydı. Çünkü insanlar çok sapıttı. Aşırı derece sapıttılar. Ne yapacaklarını şaşırdılar. Sosyal medya olduğundan beri her şekilde her şey oluyor. Keşke olmasaydı ama oldu ve bize bağımlı olduk. Bırakamıyoruz. Yapacak bir şey yok.
Diğer soruya geçiyoruz. Herhangi bir konuda püf noktan var mı? <laughs> Herhangi bir konuda hani yaptığın her konuda bir püf noktan vardır büyük ihtimal.
<laughs> Ne gibi?
Onu bize söyler misin?
Püf noktaları niye söyleyeyim? Asla söylemem. <laughs> Geç bunu. Püf noktaları söylemem. Evet, söylemem.
Peki.
Niye söyleyelim değil mi arkadaşlar? Olmaz. Olmaz, olmaz, olmaz.
Diğer soruya geçiyoruz.
Evet. <laughs> Çok heyecanlıyım. Hala hatırlamıyorum.
Bize hani kombin hakkında bilgi verir misin? Hani ya şu an kendine dayalı bir video çekiyoruz ya. Hani kombini nasıl yapıyorsun?
Kıyafet kombini mi?
Aynen kombin hani küpe olabilir.
Arkadaşlar ben salaş giyinmeyi çok seviyorum. Öyle böyle değil. Aşırı seviyorum. Ama bazen yeri geliyor ki şu tarz kıyafetler bile beni mutlu ediyor. Çünkü yani yazın genellikle dar giyinirim. Dar kesim giyiniyorum. Kışınsa salaş giymeyi tercih ederim. Özellikle sivit giyinmeyi seviyorum. Sivit beni rahat hissettiriyor. İşte pantolon tarzları oluyor. Farklı farklı İspanyol paça, işte mum tarzı falan oluyor. O şekilde yani. Bilmiyorum. Her türlüsünü giyiniyorum. Salaş, bol kesim giymeye bayılıyorum. Bence o tarz giyineyim.
Diğer soruya geçiyoruz. Zayıflarken zorluk çektin mi?
Bunu önceki videomda söylemiştim. Çok çektim. Öyle böyle değil. Yemediğim alt kalmadı <laughs> arkadaşlar. Yemediğim alt kalmadı ama azim. Azim budur. Cidden azmederseniz yapamayacağınız hiçbir şey yok demektir arkadaşlar. Çok çektim yani o konuda. <laughs> Hatırlamak istemiyorum.
Peki, diğer soruya geçelim.
Zayıflamak isteyenler bu arada önceki videomu izlesinler. <laughs> Şimdi buradan şey yapayım. <laughs> Evet.
Peki, daha önce çektiğim videolara yönelik hani sahne arkası görüntüler <laughs> falan. Yani hani nasıl desem? <laughs>
Sen arkası videolarını paylaştın mı diyorsun?
Aynen öyle bir tür videolar paylaşmak ister misin hani?
İsterim ama benim rezilliğimi bu şekilde görüyorsunuz. O şekilde hiç görmeyin derim arkadaşlar. Kamera arkası olmaz. <laughs> Ama eğer isterseniz bir gün yaparım onu. Yani siz isteseniz de ben yapmaz mıyım?
Peki.
Evet, devam edelim. Kendime bakıyorum sürekli. Evet.
<laughs> Koronavirüs çıktıktan sonra hayatında değişen şeyler oldu mu?
Oldu.
Onları bize danışabilir misin? Bu son sorumuz arkadaşlar.
Çok önlem almaya başladım. Önceden pek fazla almıyordum. Evet, bu son soru bu arada. Çok sıkmayalım. Son olarak korona iyi bir şey oldu arkadaşlar. Tabii videomu çekmiştim. Çok değişiklikler oldu hayatımda. Vücut rahatsızlığım oldu sonrasında. Halen daha bazen çekiyorum onu.
Bunu önceki videonda açıklamıştın ama hani değişen şeyler var mı?
Anlatıyorum zaten. Mesela önlem konusunda pek önceden önlem almıyordum fazla. Hani Kolay kolay yayılmaz diye düşünüyordum ama yayıldı. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ben aşırı derecede dikkat ediyorum ve fazla dışarı çıkmıyorum karantina zamanlarında, dikkat ettiyseniz yani. Hiçbir şekilde dışarıda video falan çekmiyorum. Hep evde çekiyorum. Umarım bu koronavirüs geçer ve biz de normal hayatımıza geri döneriz. Bugün başka yok.
Bu kadar sorumuz.
Her neyse arkadaşlar, sorularım bu kadar. Eğer merak ettiğiniz sorular oluyorsa mutlaka yoruma bırakın. Ben o şekilde bir video daha çekerim sizin için. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.